Minecraftevi.com ekranından herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle yeni bir Hunger Games videosuyla karşınızdayım. Tekim arkadaşlar, yine tekim. <laughs> Allah kahretsin. Çok proyum ve yine tek başıma oynuyorum. Hop, ortaya dalmam gerekiyor çünkü rotama çok uzak bir şekilde başladım. Hop. İyi, hiç değilse zincir bir chest plate'im var. Direkt kendi rotama koşacağım arkadaşlar. Kendi rotam neresi diye sorarsanız, yani vuruyorsun orada da eline ne geçiyor yani. Allah belanı versin. Oyunun başında vurmayın. Ne elinize geçiyor ki? Aa bakayım, rotama da gittiler. Aa tamam yani. Ha, çıkmadı video. Aa, sen de gel, sen de gel, sen de vur bana arkadan. Gelen vurdu, giden vurdu. Sen de vur. Atla üstüme, birisi de beni alsın. Nedir? Buğra'nın isyanı. Bu video çıkarsa Buğra'nın isyanı olarak çıkacak videonun adı. Hop. Niye buradan demir zincir chestplate çıkmıyor da pardon demir çıkmıyor da zincir çıkıyor? Niye? İşte bu da bir isyandır. Diyorum. Golden Apple'ım var. Bunları alma. Bunu al. Başka da of, Golden Apple niye yiyorsun lan? Bunu bir numaraya al. Devam edeceğim şimdi. Heh. Bir anda mouse'um takıldı arkadaşlar. Şu oraya gitme. Hatta yok, şuraya gidelim. Şuradaki üstteki epi'yi alalım. Çünkü mağaraya gittiler. Direkt oraya gitmek istiyorum. Buğra'nın isyanı Allah'ım. Kaç eldir oynuyorum. Ne kadar güzel şeylerden bahsediyorum. Bir tanesini izlediğim kanalları anlattım. Bir tanesinde boş boş konuştum. Diğerlerine de boş boş konuşmuşum. Tamam yani çok bir şey değişmemiş arkadaşlar. Ama izlediğim kanalları anlattım. Şimdi anlatmayacağım. Şimdi onu anlatmayacağım. Az önce o kadar güzel anlattım. İzlediğim arkadaşlarımı söyledim. Ama ne oldu? Elin adamı geldi öldürdü beni. Yani ayıp değil mi? Disguise'liyim. Şunu bir numaraya al, bunu ikiye al. Şuna şöyle. Sen şöyle gel. Demir şeyim yok ama sen şimdi şöyle kal. Yemeğe de ihtiyacım var. O ilk giderken geçiren bana iyi geçirdi de gitti. Şuradaki chest'e baktık mıydı? Bakmıştık. Çiğ tavuk. Buna da muhtaç olabiliriz. Çiğ tavuk deyip de atmayın yani. Bakın şu anda ben ona muhtacım. Bunda yoktu. Şurada vardı. Aslında aşağı kılıcım iyi olsa setim çok iyi. Kılıcım iyi olsa aşağıdakini alırım. Aşağıdaki gelişemediyse. Şansımı denesem mi ya? Ne yapsam? Sizce Buğra şansını deneyecek mi? Şok şok şok. Hop hop. Aşağıda görüyorum. Tek ama belki alırım. Intensity al, intensity. Tek değil galiba. Bu arada sanki burada bir kasma girdik gibi oyuna. Orada havuç da vardı yani. Hop. Hadi bakayım. Hadi bakayım Buğra. Alırsın koçum. Üstten de adam geliyor. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi adam clean up yapabilir. Ben adamı alabilirsem. Tabi biraz fazla yüksekten uçuyorum. Clean up falan filan diyorum ama şurada galiba adam.
Adam burada mı? Bakacağım şimdi. Şurada bir yerde isim görüyorum. Arkamdan da gelmesin lan, korkuyorum. Güzel gittik. 11 kişi kaldı. Çıksın artık şu lanet Hunger Games videosu. O süper, tamam. Sword'umuz hemen bir numaraya bunu alsak. Bunu da alsak. Şimdi adam buradaydı. Nereye gitmiş olabilir? F3A mı yapsam? Evet, geliyor. Çakmağı hazır tut Buğra. Şu envanteri hemen düzenleyelim. Okum olsa süper olurdu. Orada bekliyor. Şimdi şurada double chest vardı. Onu kaldırdılar mı ya? Ondan ok çıkabilirdi. Burada başka chest yok. Adama mı dalsam, adam gitmesini mi beklesem? Selam canım. Merhaba, ne haber? İyidir, ne olsun ya. Çocuklarla uğraşıp duruyoruz. O da kaçıyor. O da herhalde pro değil anladığım kadarıyla. Ha, güle güle. Ama buraya almışsın, ayıp etmişsin. Buraya alıyorsun, kaçıyorsun. O zaman ben seni yakalayıp vuracağım, kusura bakma. Ben sana güvendim adam diye düşündüm seni. Ha, gel gel. Gel yanıma gel. Sen öyle oradan düşersen ben seni böyle bu şekilde alırım. Güle güle ama eşyaların da gider. Abi çok proyum ya. Şu video çıkmazsa üzülürüm ya. Yani çok kendim pro görüyorum. Dur. Şu kendimi lavda yakmasam da. Proyum derken proluk bir tarafımıza girmese. Şunu da at. Bunu da, bunu da, bunu da. Tamam. İyi. Allah'ım ya Rabbim. Şunu şöyle al. Buğra abiniz tek başına video çekiyor veya Buğra. Turgut. Turgut senin baban. Turgut'cum buradan sana selam olsun canım. Biliyorsunuz Ghost Gamer'la aramızda olan bağ. Kısa zamanda bu kadar samimi olduk. Bazılarınız ona Turgut'cum dememe kızıyor. Yani onun videosundakiler kızıyor. Beni izleyen arkadaşlardan kızan görmedim de. Ya aramızda böyle bir 10 yaş yok. 2 veya 3 mine yaş farkı var. O yüzden ya Turgut ya Turgut abi veya Turgut'cum diyorum. Buna kendim karar verebiliyorum. Yani yok, bazıları akıl veriyormuş gibi yok Turgut abi de yoksa Turgut'cum de diyorlar da. Yani buna karar verebilecek bir yaştayım. <laughs> Hop. 8 kişi kaldı. Bakalım bizim 2 tane 3 tane demirimiz var. 3 tane stick'imiz var. Şuraya crafting'e gitsem şuraya. Aa, orada adam var. Aslında dur ya. Ona yetişebilirsem şöyle onu yakacağım. Gizli ateş yakacağım. Oradan çıkarken ondan sonra ona şey yapacağım. Fantazi aletim yok. Şansıma tüküreyim. Pro olduğumu göstermek için size aletleri kullanıyoruz. Bakayım iniyor ha, geliyor. O da bana geliyormuş. Hayır, o başkasını okluyor. Beni görmedi. Ve bir vuruşta aldım. Şansa bak. Dur. Onu yaktım. Ben de Golden Apple yiyeceğim. Hiç riske atamam. Ve şunu bir numaraya alacağım. Demir kılıç çıktı ondan. O illaki gelecek. Dur. Ben böyle bekleyeceğim. İsmet'in best taktiği yapacağım. Tabii beni arkamdan birisi vurmazsa. Hadi gel.
Aa, yanmadı, ateşim yanmadı, ateşim yanmadı, ateşim yanmadı. Alacağım seni, hop. Vallahi ölürsem de bu videoyu atacağım. Ne kadar pro oynadığımı görün. Allah'ım ya Rabbim, bu ben miyim? Kendimden şaşırıyorum. Ya Rabbim, bu ben miyim acaba? Ama yani son günlerde gerçekten iyi oynadığımı söyleyebilirim. Aha, şurada Golden Apple. Allah'ım. Allah'ım. Oh. Şu an heyecandan konuşamıyorum. Çok pro oynadım. Yanın, hiçbirinizle uğraşamam tek tek atmakla. Hepiniz yanın. Başkası gelişmesi. Vallahi gençler, başkasının gelişmesini istemiyorsanız yakacaksınız. Ben bugün oynuyorum. Şu adam geliyor. Abi şizofreniye bağladım lan. İki kişi de siz vurun. Herkesi ben öldürdüm ya. Ben öldürdüm, siz vurun. Ah. Durun. Bundan sonra İsmet RG'nin tahtını ben alacağım. Bundan sonra Buğra RG, aman Buğra K diyeceksiniz. Bundan sonra bir tek ben olacağım. <laughs> İyice şizofreniye bağladım ya. Tabii yani bunu demem, yani bunu diyorum, sakın İsmet'le aramda bir şey var anlamayın. İsmet benim kardeşim. O da biliyor zaten, videoma da gelmişti, böyle bir takılıyorduk birbirimize. Bu arada yorumlarda görüyorum şu benim FPS'e çok takıyorsunuz mesela, bak şu an 260'a düştü, 320'de. Gençler, Minecraft'ta kesinlikle FPS olayına bakmayın. Minecraft çünkü bir FPS oyunu değildir. Minecraft Java alt tabanlı bir oyundur. Bu da ne demek oluyor? Java RAM isteyen bir şeydir. Yani moralinizi bozmayın. Ben şu an bugünlerde çok bozuyorum. Çünkü bilgisayarımda galiba bir sıkıntı var gibi çözmeye çalışıyorum. Vatan bilgisayarla görüştüm. Çağıracaklar. Orada bir tanışım var. Bir baktıracağım ne sıkıntısı var diye. Sadece Minecraft'la alakalı veya Minecraft Java ile ilgili ne bilgisayarında bir sıkıntı var da korkuyorum bir parçasına sıkıntı var diye. Yani o yüzden bu şeye çok takılmayın. Neye? Neydi onun adı? Yani FPS muhabbetine. Yani bilgisayarım iyi. Yani nasıl merak edenler hakkında kısmından bakabilir ama ben ne kadar uzun zamandan beri bu işleri yapıyorsam kendim daha bu kadar iyi bir bilgisayar aldım. Düşünün yani. Normalde yani bilgisayar alacağım dedi, bu kadar abartmaya da benim gibi sistem almanıza gerek yok. Yani ben size daha güzel sistemler tavsiye edebilirim. Topladığınız sistemleri yorumlara yazabilirsiniz. Bugün mesela bir arkadaş yazmış. Diğerlerine sormuş hani şöyle bir sistem alacağım, şu şu nasıldır diye. Yani ben de yorumu gördüm. Kendi fikrimleri paylaştım. Şunu alma, bunu al, bunu kullanıyorum. Bence daha iyi gibisinden. Böyle size bir abilik yardım edebilirim. Ve beni hani sosyal medyada da böyle takip etmek isterseniz, sorularınız varsa videonun altında daha fazla gör yerine tıklarsanız hani açıklamada orada Facebook hesabım, Twitter hesabım, yani Twitter'ı pek kullanmasam da Turkfem hesabım, hepsini görebilirsiniz. Türkfem'in de videosunu çekmiştim. Bilmeyenler oradan izleyebilir. Türkiye'nin sosyal ağı. Benim çok sevdiğim bir site. Hatta orada şey olmuşuz. Trend Topic'e girmişiz. Yani oranın da Trend Topic değildir. Belki başka bir şey deniliyordur da ben öyle dedim. Hop.
Orada da Minecraft evinden gelenler diye bir hashtag açılmış. Çok mutlu etti beni görünce. İşte sizden gelenler yazıyor. Bayağı mutlu oldum. Ana deathmatch'e kalmışım bu arada. Aa, teamler. Yok değiller. Acaba dur bakayım. Hemen şunu 2 numaraya al. Şunu 3'e al. Şunu şöyle yap. Ben direkt Golden Apple'ı yiyeceğim. İnşallah team değil derler. Onların ikisi kapışsın bence. Ana. Gel sen de team olalım. Lütfen. Bunlar kesin team ya. Of. Birisini alsam da bana yeter ya. Öf. İşte team olunca böyle kötü şey oluyor. Yani al, kendin yanarsın. Al işte öyle öldüreceğim seni. Sen beni öldürmezsen olsun, ölürsem de atacağım. Olsun, öldüm. Ama ikili team'in şerefsizliğine geldim. Bakın kendini yakıyor. Aha, bu şey bir win. Al bunu reportlayacağım. Evet. İllegal win'den ben bunu şimdi reportlayacağım. Kimse kusura bakmasın. Reg. Kimse kusura bakmasın. Bu arada disguise'lıydım. Hiç kimseye şey yapmayacağım. Çünkü ben burada video çekmek için ne kadar uğraştığımı görüyorsunuz. Uğraşıyorum. Ondan dolayı kimse kusura bakmasın. Ben kimsenin hakkını da yemem ama yani bu yaptığı bir terbiyesizlik. Burada ben video çekmek için uğraşacağım. O da arkadaşına win kasmak için ölecek. Yok öyle bir dünya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel oynadığımı düşünüyorum. Sizin de sevdiğinizi düşünüyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.